Merhaba arkadaşlar, Pelin İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size yine çok güzel bir tarifim var. Ee, tavuk göğsünden çöp şiş tarifim. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Tadına doyum olmaz bu tarifin. Daha önce de keçi etinde uygulamıştım bu tarifi. Yine aynısını tavuk göğsü etinden uyguluyorum. Şimdi burada arkadaşlar malzemelerimi sayayım size. Tuz, toz biber, pul biber, karabiber. Evet, yarım çay bardağından az sütüm var. Yine aynı şekilde yağım var. Domates salçam, bir de biber salçam var. Burada yine rendelediğim soğanım var. Bir de burada da küp küp böyle kuşbaşı doğradığım tavuk göğsüm var. Şimdi bunların nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Sütümü boşalttım. Yağımı boşaltıyorum bu şekilde. Burada hem domates hem biber salçam var. Onu koydum. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Böyle yarım tatlı kaşığı toz biber. Yarım tatlı kaşığı pul biber. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Bu şekilde arkadaşlar bunları karıştırıyorum. Böylece. Şimdi burada rendelediğim soğanım var. Bunu hafif suyunu sıkıyorum. Bu soğan suyu o kadar ki güzel bir tat veriyor ki arkadaşlar. Yani çok güzel tat veriyor soğan suyu yaptığım zaman. Bunu yaptığınız zaman arkadaşlar bu tarifi hiçbir şekilde hani e, dana etinden de bu terbiyeyi yapabilirsiniz. E, koyun eti olabilir, keçi eti, kuzu eti. Hepsini bu tarifi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu terbiye tarifini bu şekilde karıştırıyorum.
Şimdiden koku çok güzel geldi. Kokusu şahane oldu. Böyle arkadaşlar, şimdi bunu nasıl e, şişlere koyduğumu e, çöp şiş kullanacağım arkadaşlar. Çöp şişlerde bunu yapacağım. E, ve sonra nasıl koyup nasıl yapıldığını size göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada etimi terbiyeledim. Mutlaka tavuk göğüslerini küp küp dolu, mutlaka bunun bir saat böyle dinlenmesi lazım. Ben bir saat dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Çöp şişlerimi, bu çöp şişlerini kullanacağım arkadaşlar. Yani kürdan çöp şişlerini kullanacağım. Böyle devam ediyorum yapmaya. Bütün çöp şişlerim bitene kadar hepsini yapacağım. Şuradan biraz aralık bırakıyorum. Buradan da biraz aralık bırakıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, etinizin, e, tavuk etinizin mutlaka bir saat bu terbiyede dinlenmesi lazım. Bu şekilde arkadaşlar etimi, e, tavuk etimi yapmaya devam edeceğim. Bunu bitirdikten sonra nasıl ateşin üzerine koyduğumu size göstereceğim. Evet, son şişimizi de yapıyoruz. Bunu da bitirdim. Şimdi bunları ateşe doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şişlerimizi bu şekilde ızgaramızın üzerine yerleştiriyorum. Biraz ortalama yapayım.
Bu şekilde ağzını kapatıp ateşin üzerine koyacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ızgaramı koydum üzerine. Çöp şişlerimi ızgaramın içine koyup da koydum. Daha güzel oluyor. Çevirmek istediğimiz zaman çeviriyoruz bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar, herkese afiyet olsun. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.